Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. YouTube için ücretsiz ChatGPT aracı göstereceğim size. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Öncelikle bir YouTube'a gireyim ve YouTube'da size nasıl çalıştığını göstereyim. YouTube'da kendi videomdan bir adet örnekle bunu anlatacağım. Videolara geldim. Buradan videodaki herhangi bir objeyi 3 boyutluya çevirmeyi göstereceğim. Ben burada diyorum ki bakın ChatGPT for YouTube ve diyorum ki bu videonun konusunu bana çıkarır mısın? Luma Labs ile alakalı anlatıyorum. Evet. Ve videodaki herhangi bir nesneyi, insanı veya objeyi 3 boyutlu modellemek mümkün. Videoda anlattığım tamamen bu ve bana çok güzel bir sonuçta bunu gösterdi. Şimdi bunu nasıl kurulumunu yapacağız? Bunu göstereyim. Normal tarayıcıma geldim. ChatGPT for YouTube yazdım. Ve ilk çıkan web mağazasına giriyorum. Bakın burada ChatGPT for YouTube. Bunu Chrome'a kuruyorum. Chrome'a kurduktan sonra direkt olarak zaten burada çalışıyor. Başka bir videoma geleyim. Örneğin buna geldim. Durduruyorum videoyu. Diyorum ki burada bana bu YouTube videosunun ana temasını çıkarır mısın? Yeni Reels özelliği olan tepki verme ile arkadaşlarınızın gönderdiği videoları yorum yapmadan tepki verebilirsiniz. Bu özellikle beraber arkadaşlarınızın gönderdiği videoya tepki vermek daha eğlenceli hale gelmiştir. Kesinlikle bunu anlatıyor. Geri gidiyorum. Başka bir videoyu deneyelim. Yapay zekayı kendi sektörünüzde nasıl kullanırsınız? Videoyu durduruyorum. Ask for GPT diyorum. Videoda kendi sektörümüzde hangi yapay zeka araçlarını kullanabileceğimizi öneriliyor. Doğru. Örneğin bir şef olarak yapay zeka sayesinde ekipmanların bakım ihtiyacını öngörebiliriz. Doğru. Diyetisyen olarak yapay zeka ile diyet listeleri oluşturabiliriz. Doğru. Hepsini burada anlattım. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bence çok ama çok yararlı bir video oldu. Videoyu izlemeye başlamadan önce buradan bakarak evet bu benim için uygun diyerek bunu izleyebilirsiniz. Umarım sizler için dediğim gibi faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz ve bu videoyu beğenmediyseniz beğenirseniz çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.